Hanım ya. Ne güzel eğlen, e, eğlenetim, e, eğitim yapıyorduk.
Yeter. Ben siz devam edin.
Emredersiniz komutanım. Geç bakalım. Geç.
Rab değil mi? Hamza deli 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 Pınar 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 Pınar.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Erzurum. Emret.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sen de Almancıymışsın ha?
Ee, öyle, öyle.
Neresinden?
Şey, e, Freiburg.
Freiburg yani.
Hı hı.
Benim halaoğlu oturuyor orada. Ne tarafından?
E, pardon ya. Biz sonra konuşalım. Benim bir telefon etmem lazım. Ya arkadaşlar. Burada ankesörlü telefon nereden bulabilirim?
Merhaba sarı çizmeli Mehmet Ağa. Abi insan bir selam verir.
Kusura bakma ya, Selami ben.
Sen ona bakma babacan. Bizim Vedat'dır biraz. Telefon alay binasının girişinde.
Eyvallah.
Bunları var ya araziye salacaksın, çok komik olur ha. Alayın yerini bulamazlar namussuz.
Şşş. Tombalak kardeş. Ayıp oluyor ama. Yeni geldik diye alay etmene gerek yok.
Doğru konuş benimle Arap Kadri. Karşında koskoca onbaşı var.
Kim ulan Arap Kadri? Türk Kadri'yim ulan ben.
Anam!
Ne gülüyorsun bruder? Ayıp oluyor ama.
Komik.
Almanya'da Türk, burada Almancı. Dalga geçmeseniz olmuyor değil mi?
Bana bak alıngancan. Dalga falan geçmiyorum. Söyleyiş tarzın hoşuma gitti. Herkes güldü. Ben de güldüm. Tamam. Hadi size iyi muhabbetler. Benim nöbetim var.
Gitme abi.
Ya birader, Hamza abi iyi adamdır be. Dalga geçmek için yapmaz öyle.
Ayıp oldu zaten. Neyse alırız gönlünü bir ara.
Çay?
Ha, tamam. Tamam abicim. Sorun? Yok yok, bir sorun çıkmadı şimdiye kadar. Vallahi geçti bir kaldı yirmi yedi gün. Ya, abicim şey, ben şeyi soracaktım da, bankaya para yatırdın değil mi? Evet abicim, ha tamam, tamam ama ne olursun yarın unutma ne olur. Tamam, evdekiler para bekler. Hadi saygılar, saygılar.
Aferin asker. Bakıyorum gelmeden çalışmışsın.
Şey, şey, kom şey komutanım. Eniştem Asubay'da da oradan biliyorum komutanım.
Biz daha önceden karşılaştık mı?
Bilmiyorum komutanım. Daha evvel Almanya'ya gelmiş miydiniz?
Hayır. Ya seni gözüm bir yerden ısırıyor ama... Nereden? Adın ne senin?
Selami. Komutanım.
Neyse. Karıştırıyorum herhalde. İyi akşamlar.
Sağ olun komutanım.